Al bunu. Yenileceğiz. Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gladyatör olacağız. E U Mineplex nokta com'dayız. Yani o serverdayız. Bakalım çok güzel bir oyun modu. Bu sefer tekim. Ee, çok geç bir vakitte çekiyorum. Selim abiyle işlerimizi hallettik. Ee, bugün üç video atayım diye bir tane de kendim güzel bir oyun modu bulayım dedim. Bu da gladyatör olacak. Teke tek kapışacağız. İnşallah keyif alırsınız. Eğer beğenirseniz Selim abiyle de çekmeyi düşünüyorum. Daha çok gladyatör, daha daha diyebilerek bunu gösterebilirsiniz. Teke tek kapışacağız. Kendime güvenirim bir sekiz dokuzda. Bakalım olta, ok bunlarda nasıl olacağız? Gel lan buraya. İşte bu be! Böyle arkadaşlar. Next battle, sonra yan tarafa geçiyoruz. Bu. Gayet keyifli bir oyun modu. Amerika serverında olduğum için biraz lag olabilir. Sonra setlerimiz güzelleşiyor. Daha demin deriydi, şimdi altın taş kılıç, sonra işte demir set oluyor. Gayet keyifli. Hem de P V P'nizi çok rahat geliştirebilirsiniz. Şu an bekliyoruz. Diğerleri kapışıyor. Ondan sonra üçten geriye sayacak ve biz kapışacağız. İnşallah finale kadar giderim. Öyle ümit ediyorum yani. Haydi bakalım. Şu an çeyrek finaldeyiz. Oha! Heavy fake. Ya Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin ya. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Bir oyun ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar umarım bu el hile çıkmaz. Demin ki herif hileydi. Çok uyuz bir durumda. U S serverında maalesef hile çıkabiliyor. Yapacak bir şey yok. Ee, umarım bu bölüm çok daha güzel olur. Çok daha iyi bir kapışma olur. Ee, eğer bu oyun modunu beğenirseniz Selim abiyle de oynayacağız. Belki finalde falan karşılaşırız. Çok güzel olur. Bol bol farklı farklı harita da var. Çok güzel bir oyun modu. Bir de gladyatör. Çok klas. Bakalım inşallah kazanırız onu. Uf! Deli rek çektim adama. Hadi arkadaşlar bu eli de alalım be. Kim geliyor rakip? O geliyor. Uf, çok heyecanlı ya. Gitgide çok güzel bir oyun modu ya. Gladiator. Haydi bakalım. Çok kısa sürüyor. Bir tek o sıkıntı. Öldüğün an bitiyor. Hadi çeyrek final. beş tane okumuz var.
Oha oha. Gel gel, bittin sen. İşte bu be. Yarı final. Yarı final. Kundumcular son dört kişi. <clears throat> Hadi zincir set. Hadi lütfen alalım. Ama adamlar çok iyi oynuyor ya. O, oltayı iyi kullananlar. İşte bu. Arkadaşlar finaldeyim. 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 Ayda. Elmas kılıç. Woo! Lag'dan sonradan gördüm. Sarp Atilla won the game. İnanılmaz ya. İçimde yine kundum gücü hissettim. Bu ya, bu ya. Süperdi ya. Arkadaşlar alayını kestik ya. Biraz garip adamlar da legend yani, iyi oynuyorlardır büyük ihtimal. Minecraft'ta oynayan adamlardır. Oltayı iyi kullandı. İlk başta okta çok failladım. Bir de Legolas'ız ya. Çok arkadaşlar müthiş bir oyun modu cidden. Şu an oyun başladığı için çıkmayacağım buradan. Bakalım ya. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakalım Selim abiyle girmemi istiyorsanız tabii yorumlarda daha çok gladyatör, daha daha yazarsınız. Bakalım olaya göre akarız. Dediğim gibi saat şu an kaç oldu? Saat ikiye geliyor. Dedim abi üçüncü üç video atayım bugün dedim sizin için. Bu arada mobil uygulamamızı indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Onu gene söyleyeyim. Android'de çıktı. Sarp Atilla yazarak bulabilirsiniz veya açıklamaya da koyacağım. İndirin. Videolara kolaylıkla ulaşın. İzlesene kanalımızdan, yani izlesene kanalımızdaki videolar oluyor onlar. Ama daha yüksek kalite oluyor telefonda. Çok güzel oluyor. O yüzden kesinlikle indirmeyi unutmayın. YouTube'dan da izlersiniz. Oradan da izlersiniz. Arada atıyorum. Telefondan da izlersiniz yani. Bakalım. İnşallah ilk elde ölmem ya. En büyük dileğim o. Oha. Bitti lan şeyim. Okum bitti. Oha. Nasıl vurdun lan? Arkadaşlar öldüm.
İlk de eğlendim. Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi. Ama gözüm giriyorum. Yapacak bir şey yok. Eğlenebiliyoruz bazen. Yani o adamın arkamdan vuracağını düşünemedim. Demin kazanan adam ilk elden elendi. İşte öyle bir oyun modu. Bakalım şimdiki el neler yaşayacağız. Şuradan gladyatörü seçsek ne oluyor acaba? Seçeyim de ben gene de. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer daha iyi oynamaya. Okları çok kötü attım ya. Güya okçuyuz. Yapma bunu Sarp ya. Yapma ya. Of, dört ultra bir titan dört legend sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Haydi bakalım. Gladiator. Fight. Fight'i yenmiştik değil mi finalde? Şimdi rakibimiz kim? O önemli. Hemen gidip bir bakacağım rakibe. Ne oluyor lan? Oha oha oha. Oha. Yani arkadaşlar arada bir böyle şeyler olabiliyor. Yani yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Yani her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Bakalım. Belki bu öyle kısmet. O kadar ok attım, nasıl ölmedin lan? Ayı. Ayı. Neyse arkadaşlar. Bu el. Minimum yarı final. Hadi. Çok sinirlendim şu an. Çok sinirlendim, alıyoruz bu işi. Bu işi bitiriyoruz hep beraber. Bakalım. Rakiplerimiz kimler? Çok bir şey yok. Tamam ya. Yardırız. Haydi. Gladiator. Ahu. Ahu. Haydi. Bak şu an başladı normalde. Çok bir slag var ha. Ben ondan ötürü yeniliyorum galiba. Oha o ne lan? Ne yapıyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Anlamadım yani. Bilmiyorum. Artık kazanmak zorundayım. Demin çok kötü kaybettim. Kusura bakma. Bir öyle bekletti falan da anlamadım. Bizden biri miydi acaba? Neyse. Haydi. Lag'a rağmen. Lag'a rağmen alacağız. Şöyle biraz tepelere çıkayım. Tepeden oklayacağım adamı. Öldük, öldük, öldük.
Arkadaşlar gülemiyorum ya. Vallahi gülemiyorum ya. Çok çok pis oynuyoruz lan şu an. Arkadaşlar oyun çok güzel de. Vallahi sinirlerim bozuldu ha. Yeter lan. Yeter. Adamı delirtmeyin. Tamam. Bunu alıyoruz, bitiriyoruz. Kabul mü? Alıyoruz, bitiriyoruz. Bak çok net. Bu el ve sonraki el. Atıyoruz son. Tamam mı? İki el daha oynuyoruz. Haydi bakalım. Seni bitireceğim oğlum. İşte bu. Yeter be. Gel buraya gel. Gel seni de bitireceğim daha. Bu ne demek şimdi? Ne, ne diyor? Ha, oksuz mu? Neden ya? <laughs> Neden ya? Gerçi oksuz şeysiz daha güzelmiş. Öyle biri bana derse yapayım. Arkadaşlar bir el kazandık diye mi oluyor bunlar? Bana garezim mi var? Gladiator. Yapma bunu ya. Ayıp be. Bu el sonuna kadar gidiyorum. Öldükten sonra da kalanları izliyoruz, tamam mı? Son eli de böyle yapıyoruz. Haydi bakalım. Bu sefer kazanayım ya. Lütfen ya. Oha oha, niye erkenden vuruyorsun ya? Ne var? Tamam. Tamam, oksuz. Al bunu. Arkadaşlar. <laughs> Çok garip bir oyun oluyor ya. Uf. Yenileceğiz.
Arkadaşlar bence ben Minecraft'ta gladyatör olmayayım. Gerçekte olayım, daha mantıklı bence. Hadi bakalım bir de şunları izleyelim. Evet, ben gerçekten karar verdim. Minecraft'ta olmayacağım gladyatör. Gerçekte olacağım. Gerçekte olmak istiyorum. Yarı finaller başlıyor. Bunları bir izleyelim bakalım. İkisi de ilk oklardan başarılı. O ikinciyi attı. O atamadı. Olsun, gene de yardırıyor. Helal olsun. Hadi. Hadi. Bir, bir yer kazandık. Ben onu sayarım. Hıçkırık tutma. Uf. Oha. Herif çok iyi kesti lan. Ya bu niye yapıyorsun bunu bana ya? Hadi bakayım final. Biliyorsunuz bir final kazandık. Tamam, ilk ok yedi. Hiç atamadı. Of, helal. Aha, oltayı yedin, kötü oldu. Tamam, aldı. King Roder iyi oynuyor. Evet, kazandı. King Roder kazandı. Arkadaşlar kısa bir oyun oldu. Kısa bir video oldu biliyorum. Ama bu şey videosuydu. Hani bakalım mini e, oyunu sevecek misiniz? Hem ben test ettim. Çok eğlendim oynarken, ne kadar sinirlensem de arada. Gerçekten keyifliymiş. Eğer beğenirseniz Selim abiyle birlikte ara sıra oynamaya çalışırız. Biliyorsunuz böyle geçen bir koyun kaçırma oynamıştım falan. Hani böyle farklı farklı şeyler de yapmak istiyorum. O yüzden lütfen yorumlarda bana farklı farklı herhangi bir işte mini games'ler önerebilirsiniz. Farklı bir oyun önerebilirsiniz. Oyun harici bir şeyler de yapacağım ya yakında. Kanal daha zengin olsun istiyorum. O açıdan umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.